Eve ilk günü hatırlıyor musun Tilki? Orhan amca elektrik çarptığım gün. O gün ne düşündüm biliyor musun? Gücünü kontrol edemeyen bir tek ben varım. Gideyim ve bu insanlar rahat etsin dedim. Şimdi sen diyorsun ki... ...başıma açtığın belalar yedi. ...seni hiç düşündün mü Tilki? Vücudu kontrol edemediği elektrikle... ...kaplı bir kız. <laughs> Neyse de hiç düşündün mü? Bir gün... ...bir gün olur da aşık olursam... ...eğer birini çok seversen... ...onu hiç dokunamayacağım biliyor musun? <laughs> Onu hiç öpemeyeceğim. Çünkü öpme fikri aklımdan geçerken vücudum elektrik kaplayacak. Sarılırsam yanar, öpersem ölür. Öpemezsem ben ölürüm. İşte bu yüzden hiç kimsenin bana yaklaşmasına fırsat vermedim. Onları tanımak, onları düşünmek istemedim. Olur da aşık olurum diye. Aşktan çok korktum ben Tilki. Çok korkuyorum. Dur. Sakın yaklaşma. Yanarsın. Belki de ölür. Belki de ben ölürüm.